Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's Fazbear 1 oynayacağız. Evet arkadaşlar, gerçekten ben bu oyunu bitirdim. Sizin için yeni oyundan tekrardan başlayacağım. Arkadaşlar, yanlışlıkla hileli yüklemişim. Ama yani hileli yükledim derken kapılar kapatsam bile yani şarjım bitmiyor. Şarj sınırsız. Ama ben sizin için şarjı sınırsız yapmayacağım. Yani illa şarj gidecek abi. Öyle diyeyim ben size. Sizin için maksat aksiyon olsun, korku olsun, jumpscare'leri görmek için. Evet, o zaman önümüze geçelim ama video başlamadan sizlerden büyük bir like patlaması bekliyorum. İnşallah gelir. Benim niyeyse hiç videolarım izlenmiyor. Son zamanlarda attığım short videoları tutmaya başladı. Başka kullanabildiğim bir uygulama da yok. Neyse, duygusala bağlamadan videoya geçelim. Freddy Fazbear Pizza. Ve birinci gece saat 12. İlk gece biraz rahatız. İlk gece rahat rahat oynayacağım abi şöyle. Şu adam konuşsun arkadaşlar. Ya da konuşmasın, benim sesimi duyamaz. Ben zaten sessiz konuşan bir elemanım. Gerçekten yani bu oyun pek korkunç değil ama birincisi, ikinciye 2, 3, 4, 5 derken zaten 3 bunun hepsine göre daha az, en az korkuncu. Ben bu videoda 2 bölüm 2 gece geçmeye çalışacağım arkadaşlar. 2 geceyi geçeriz yani de. Hareketlenme yok. Saat 1. Arkadaşlar burada telefon Redmi. Redmi'nin özel bu video kaydetme yeri var, bildiğiniz gibi kaydedici. Ondan da kaydedebilirdim ama sesimi duyamazsınız. Macera olmaz diye ben böyle kaydetmeyi tercih ettim. Bu bölümde 2 gece geçmeye çalışacağız. Ve can sıkıntısını her yere basabilirim. Karşımda gördüğünüz gibi Bonnie, Foxy, Chica ve Freddy var. Oyuncakları benim peluş olarak. Evet, şöyle bir kamerayı açıp kapatalım. Arkadaşlar uzun zamandır yüzümü de göstermiyorum. Gördüğünüz iyi oldu. Hadi ya. Arkadaşlar işte böyle olunca çok sıkıcı oldu. Saat 2 hareketlenme yok efendim. Şu vantilatörü kapatsak var ya aslında oyunda pil bitmez ama. Pil bitmez valla. Neyse.
Ya hadi be. Canım sıkılıyor valla. Şimdi bak direkt sana bir şey diyeyim mi? İkinci ya da üçüncü gecenin videosunu çekerken Chica direkt burada abi. Kitchen. Aha. Ha. Ya Foxy'miş. Korktum. Ya Freddy buraya geldi sandım. Chica direkt buraya geçer. Bonnie zaten buraya geliyor, izliyor bizi. Şu Let's Party. Burada yazı yok. Burada koridordaki resimler. Burada party typing. Acaba afişlerde bir değişiklik var mı diye baktım da. Yok gibi ya. Değil mi? Burası güvenlik odası. Şuradaki poster arkadaşlar, Let's Party yazan poster bazen Golden Freddy posterine dönüşebiliyor. Of Bonnie. Lan kardeş ne yapıyorsun lan? Lo de. Evet saat 4 dakika 5 dakika olmuş video başlayalı neredeyse. 5. dakikaya girme durumdayız. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın arkadaşlar. Evet bir saat, oyundaki bir saat gerçekte kaç dakikaya işte. Şu Bonnie'ye bakmak istemiyorum ya. Bir ara böyle kameranın içine giriyor. Hayvan köpek. Uf. Oh my god, ne yaptın lan? Adam içine uf. Bu arada var ya, gelme ihtimali çok fazla. Şimdi kapat şu kapıya odaklan. Bu burada. Bak var ya şu an şunu kapatıp şunu şöyle açıp şöyle tutsam her an gelebilir. Siz görün diye yapıyorum bunları da. Gelsin görün diye. Gördünüz. Uf bu arada korktum ha. Tamam Bonnie böyle bu şekilde atlatmış olduk. Bonnie gitti. Foxy yerinde. Uf kapılar kapalı. Yine yanlışlıkla kapıları kapattım. Yok. Chica. Evet geceyi bitirdik. İlk gece bence şöyle yapalım. Videoyu ben burada bitireyim arkadaşlar. Artık gece gece yaparız, oynarız. İkinci gece başlıyor. Kendinize iyi bakın. Bay bay.